Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık Mobizen öldü. Yeni bir uygulamaya geçtik. İlla ki zaten bu oyunu bilen vardır. Zamanında çok oynardık. Neyse. Zaten bilen biliyordur. Bir ton yeni şey gelmiş oğlum. Kule birliği, mule birliği falan. Her şey gelmiş. Ama bu da yeni gelmiş, belli oluyor. Ben en pahalısını alacağım. Zaten bunun nasıl para kasma hilesini biliyorsunuzdur zaten siz arkadaşlar. Yani eskiler oldlar bilir mesela nasıl para kasıldığını hızlı bir şekilde. Burada zaten iki tane basıyorsun. Ay üç tane basıyorsun hızlı. Sonra iki tane bıçakçı yapıyorsun, bitti. Şunu oynatmaya çalışayım. Şöyle ben arkasından da ben de arkasından izleyeyim. Zaten vampir e, kostümleri var. Zamanında almıştım. Çok değerli yani. Vuruyor vuruyor ölmüyor. Can toparlıyor. Şimdi mesela bitti o. Herkes geri. Saldır şimdi bak kardeş. Alttan yukarı. Saldır. Saldır saldır. Direkt baştan kulesini yıkak ya, ne olacak? Ha doğru, takviye çağıracaktı. Tamam. Bunun da tekniği var oğlum. Rahatta kal. Neyse neyse, boş ver boş ver. Burayı görmedik. İzliyor mu şimdi bir versus on altı? Şunu, şurada arkasına geçip işte bu sıkıntı.
Hayır olmaz ha. Şimdi ben şurayı çekeyim daha iyi ya. Zaten bu karakterle devle kestiğim her karakter zombiye dönüşüyor. O yüzden rahatım. Bir şey de yapamaz mantıken. Ez bir vs üç. <laughs> Şimdi kim kazanacak? Onu bir dakika dur dur. Acı çektireceğim. Acı. dört tane bas tamam. Acı çektireceğim arkadaşlar. Yok öyle. Cenaze olan hangisiydi? Şuydu. Şu gitsin bir ölsün. Aynen öldürsen bunu. Helal helal helal. Çok iyisin adam. Ya baba piro ya. Piro. Ben bir defansımızı yapayım. Bu neyin güvencesiyle bize geliyor ya? Anlayamadım ki. Bir tane zaten vursam. Bak bak madeni bittiği için bak bizim madenden alacak şimdi. Ona izle ne yapacağım. Bizim adam yaptı bunu yani. Daha fazla bir şey yapamayacak ya. Bir de bunun bir de hali vardı değil mi şimdi? Öldüğünde kulesi patladığında gidecek kule. Normal modda oynuyorsam bin beş yüz veya beş yüzdü. E, ortada oynuyorsam ya bin, evet bindi. E, en zor modda oynuyorsam bin beş yüz elmasta hatırladım tam. Kapasitemiz dolmadı da. Ama orada gibiyiz. Bekle bekle, acı çektirmek değil mi abi amacımız? Geri çekilin. Ama siz bir gidin. Yoksa yok, bunun her karakterini kesmek lazım ki akıllansın arkadaşlar. Yoksa yok. Ver şuradan bana cadıyı. Ya alalım kulesini. Boş ver. Hemen kuleyi yıktığımız gibi geri kaçmak lazım ama bekle. O yüzden. Ah.
Aa, geldi şimdi gerçek boss. Bu da Clash Royale'deki Pekka'nın mini hali arkadaşlar. Yani bizimki mini, onunki dev. Sorun değil ya. Şimdi izle. Basit. Şimdi gel sen. <laughs> Demeç vuramayacak bu arada arkadaşlar minyonlara vurduğu için. Sadece yer sarsmasıyla vurabiliyor. <laughs> Acı çektireceğim. Biraz da okçu alayım. Okçu, okçular da yavaşlatsın bir şunu, akıllansın. Yoksa akıllanmayacak. Demeç yemiyor benim dev. Anla ki. Bu videonun da böylece sonuna ee, cadıların yarısı gitti. Şunu ben bir arkasına geçeyim, yoksa olmayacak böyle bir iş. Aynen, arkasından ben, önden de bizimkiler vursun, daha fazla demeç vuruyorum arkasından, o yüzden. Bana dönersen de öndekiler vuracak, anla ki. Bitmiştir. Şimdi Spartan gelecek arkadaşlar. Bizimki lavlı ya, o yüzden. Arkadaşlar bu senaryoyu ben çok kez yaptığım için artık biliyoruz. Kolaydı. Benim tacım nerede? Tacım nerede? Tacımı getir. Tacımı getir. Ben orayı da göstereceğim. Yok, ben tacımı getir. Tacımı getir. Tacım nerede lan? Vermediler. Ha, önceden kazandığım için olabilir. Dur şuradan ikinci bölümde. Bu normal miymiş? Evet, normal modmuş. Zora geçer, geçin.